Merhaba canlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Erangel'dayız dostlar modda. Şöyle bir girişimizi yapalım agam. Bakayım. Şöyle girdik içeri. 15 diyor. Güzel. Aynen kaka. Bıçak çekiyor la bize. Sağlama bak. O ne vurdu lan bana öyle? Al kardeşim. Hadi bakayım. Onu da alalım. Adam geçerken vurdu bu arada. Çok güzelsin. Arkadaşların gelir mi? Sen de adamsın. Bunu da aldık. Hala bomba bomba bir şeyler atıyorlar da. Duydum. Çok güzel. Onu da aldık. Onu treni çağırmışlar lan. Bunlar kafayı yemiş ha. Ortalık kan gövdeyi götürüyor. Adamlar tren çağırıyor ağam. İnelim şöyle bir. Acaba buradan bir şeyler ayıklayabilir miyim diye bakıyorum da. Şu anda kimseyi göremedim. Ne tarafa gitti lan öyle? Bir de oradan kirmiş aldı da.
Ne yapıyor lan? Al kardeşim. Çok güzel. Bunu da aldık. Arkadaşı geliyor. 12 kilo oldu bu arada. Bu ne lan? 5 sandıklarına bak. Geri dönelim o tarafa. 5 diyor. Ama kimseyi göremiyorum. 4 diyor. Birini daha aldık. Nerede abi bu adamlar? Üsteler. Tamam. Birinin sesini duydum. Güzel. 14. kilimiz oldu. Aha atladılar. Ana. Oğlum. <laughs> Allah'ım ya. Paraşüt açamadı. Olaya bak ya. Diğer bir kişiyi bulabilir miyim acaba? Acaba burada olabilir mi? Bir gözüküyor lan. Burada sanki bir silah sesi duydum. Aha. Oo, iyi sıkıyor. Vallahi sıkıyor. Oo. Adama bak. Hadi oğlum. Adama bak ya.
Aha. Ne oldu lan? <laughs> İyi oynuyordu ama. Vallahi iyi oynuyordu. Ananı avradını. O neydi öyle? Aha. Çok güzel. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sırayla geliyorlar ha. Ömrü de gördüm. Çok iyi. O nereye gidiyor? Gel kankam gel.
Their vehicle is smoking.
Bu ne yaptı lan? Aha. Lan takıldım. Aa, çıkamadım oradan. Aa! Oğlum. Baka bak sen ya. Mükemmel gidiyordum ya. Oğlum çıkamadım, kalkamadım. Space tuşuna basamadım. Tüh. 21 kill 3400 hasar, 34 kill hasar vermişiz. Bence gayet güzel, gayet şık bir maçtı. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Desteklerinizden dolayı şimdiden teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın canlar.